Manavgat bu yıl on altıncısı düzenlenen geleneksel Rahvan At yarışlarına ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen doksan yedi atın katıldığı yarışları altı bin civarında seyirci takip etti.
Bayrağı böyle geçerse vardan gelen sonuca göre birinci, dördüncü bozunu yaptım kırıklamada.
Manavgat Belediyesi, Türkiye Geleneksel Atlı Spor Dalları Federasyonu ve Manavgat-Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü işbirliğince düzenlenen dev organizasyon geleneksel spor kültürünü yaşatmaya devam etti.
dokuz kategoride doksan yedi atla tamamladık yarışımızı.
Kopmadı jokeylerimiz.
Rahvan atlar tozu dumana kattı. Yarışlar dokuz kategoride kıran kırana mücadelelere sahne oldu.
Zekiler Gıda onun arkasından da Ayvaz Çamdemir.
Federasyon yetkilileri yarışların sorunsuz ve fair play ruhu içerisinde tamamlanmasından oldukça memnun.
Bu güzel yarışı ev sahipliği yapan başta Manavgat Belediye'mize, akabinde Manavgat Atlı Spor Kulübümüze, çok değerli başkan yöneticilerimize, sizlerin huzuruna çok teşekkür ediyorum.
Yarışlar sonunda derece yapan at sahipleri ise mutlu ve gururluydu.
İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız.
Rahvan'la birinci olduk. Atımı da tebrik ederim. Yarış da çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederim.
Gururluyuz ve mutluyuz. İmparator gene yapacağını yaptı. Bu bize gurur ve mutluluk veriyor.
Etkinliğe katılan yerli ve yabancı seyirciler geleneksel sporların bu denli coşkulu bir ortamda yaşatılmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Devam et, diğerleri diskalifiye.
Viel Glück für Ahmet. Wir freuen uns, hier zu sein. Immer schön hier Türkei bei Rennen. Immer schön hier. Dankeschön.
Gayet güzel bir gün geçiyor. Arkadaşların ilgisi de güzel. Biraz rüzgar var ama o da Allah'tan geliyor. Biz çok memnunuz Hasan Beygil'den. Her sene güzel yapıyorlar. Devamını dileriz.
İlk defa katıldım. Çok heyecanlı yarışlar, çok güzel.
E, oğlumla beraber geldim. E, at sevgisini aşılamak için e, bu şekilde heyecanla bekliyoruz, yarışları izliyoruz.
Günümüze kadar devam eden bu sporu seyretmek, burada bulunmak, bu organizasyonda içinde olmak çok güzel bir duygu. Rahvan At Yarışları. Çok güzel hayvanlar, çok zarifler, izlemek çok keyif verici. Gönül dilerdi ki hepsi birinci olsun ama maalesef hepsi birinci olamıyor.
Her sene e, ki atı bu yarışları e, takip ediyoruz. Kendi özel atımız da var. Oğlum biner, kızım biner. Onun için her sene e, böyle şeylere geliyoruz. Güzel oluyor, çok güzel bir şey. Gençleri e, uyuşturucuya değil böyle yerlere tavsiye etmek de daha güzel bir şey. Çocuklarımız sporun üzerinde yetişiyor.
Evet, yeniden tekrar ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Küçük orta birinci grup.
Zevk alıyoruz.
İyi, güzel, zevkli, sevdim.
İsa Ragıp Çetin.
İnşallah kazanırlar.
Organizasyon kapsamında çocuklar da unutulmadı. Ücretsiz atlara binip film kahramanlarıyla eğlendi.
Günün sonunda dereceye giren at sahiplerine kupa ve para ödülleri takdim edildi. Geleneksel Rahvan At Yarışları, sporu, kültürü ve toplumsal coşkuyu bir araya getirerek önümüzdeki yıl için şimdiden heyecan yarattı.
Bir at çıkacak burada. Mavi doğru geçerse ön sıra üç oldu kırıklamadan.